Merhaba bilim hayranları, şimdi bilgi zamanı. Evreni oluşturan büyük patlamadan kalan ilk kütleçekim dalgaları keşfedildi mi? Cevabı bu videoda. Evren büyük patlama ile oluştu. Ama nasıl oluştuğunu bilmiyoruz. Neyse ki kütleçekim dalgaları da büyük patlamada oluştu. Üstelik ışık uzaya yayılmadan önce kütleçekim dalgaları evrene yayıldı. Bu yüzden büyük patlamadan kalan ilkin kütleçekim dalgaları evrenin nasıl oluştuğunu gösterebilir. Ama öncelikle kütleçekim dalgaları nedir? Bir kere bunlar bildiğiniz dalgalara benzemez. Bir tencereye su koyup sallarsanız içindeki su dalgalanır. Kütleçekim dalgaları ise bizzat evrenin dokusu olan uzay zamanın dalgalanmasıdır. Bu yüzden dünyanın içinden geçen kütleçekim dalgaları gezegenimizi lastik top gibi sıkıştırıp genleştirerek dalgalanır. Neyse ki kütleçekim dalgaları birleşen kara delikler ya da çarpışan nötron yıldızları gibi çok şiddetli olaylarda üretiliyor. Dahası uzayda kısa mesafede zayıflıyor. Dolayısıyla birleşen kara deliklerin yakınında durmadığınız sürece kütleçekim dalgaları sizi yok edemez. Bunları tespit etmek için Amerika'daki ligo gibi gözlem evleri kurduk. Bunlar genellikle birbirine dirsek yapan L şekilli iki tünelden oluşuyor arkadaşlar. Tünellerin kesişim noktasında bir lazer ışını var. Önce ışın bölücüyle lazeri ikiye bölüyorsunuz, sonra iki tünele yolluyorsunuz. Tünellerin karşı ucundaki aynadan yansıyan lazerler geri dönüp dirsekte birleşiyor. Lazer ışınları aynı faz ve frekanstaysa, yani dalga boyu uyuşuyorsa birleşiyor. Yok dünyadan geçen kütleçekim dalgaları uzayı dalgalandırıyorsa lazerleri kaydırıyor. Biz de bunların tekrar birleşmek yerine ne kadar kaydığına bakarak kütleçekim dalgalarını tespit ediyoruz. Üstelik nötron yıldızı veya kara delik çarpışması diye kaynağını da tespit ediyoruz. Sorun şu ki evrenin başlangıcından kalan kütleçekim dalgaları uzaya dedektör göndermeden göremeyeceğimiz kadar zayıftır. Çünkü evren 13,77 milyar yıl önce oluştu ve kütleçekim dalgalarının oluşmasından beri çok zaman geçti. Bir başka çözümse galaksideki nötron yıldızlarını kronometre gibi kullanıp tüm galaksiyi dev bir kütleçekim dalgaları gözlemevine dönüştürmek, böylece büyük patlamadan kalan ilkin kütleçekim dalgalarını görmektir. Her şeye rağmen bilim insanları bu dalgaları dünyadan görmek için çalışmaya devam ediyor. Örneğin Avustralyalı bilim insanları bunun için kuvarstan yapılma bir dedektör geliştirdiler. Evet, Casio saat gibi bir kütleçekim dalgası dedektörümüz var artık. Mini kütleçekim dalgası dedektörü.
Amaç hem büyük patlamadan kalan dalgaları hem de nereden geldiğini bilmediğimiz diğer zayıf dalgaları ölçmek. Böylece evrenin en detaylı yerçekimi haritasını çıkarmak. Nitekim kozmik yerçekimi arka planını blogda yazmıştım. Linki açıklamalarda. Peki elektronik saatten bozma, pardon, kuvars dedektör nasıl çalışıyor? Aslında basit. Kuvars kristali titreyince elektrik üretir. Kütleçekim dalgaları da kristali titretir. O da titreşim şiddetine göre az ya da çok elektrik üretir. Siz de bu dalga nereden gelmiş, kaynağı nedir anlarsınız. İşte bunu kullanan Avustralyalı fizikçiler ilk sonuçları açıkladıklarında ana akım medyada büyük patlamadan kalan kütleçekim dalgalarını bulduğumuzu duyurdu. Sakin ol koyboy, şu işi sakince inceleyelim. Öncelikle arkadaşlar kristalin düzgün çalışması lazım. Bilim insanları bunun için kuvarsı dünyanın doğal manyetik alanı veya elektronik aletlerin gürültüsünden etkilenmesin diye özel bir kasaya koydular. Ayrıca kuvars kristalindeki atomların titreşim gürültüsünü azaltmak için kristali mutlak sıfıra soğuttular. Dedektörü yanlış alarmdan koruyarak ölçüm yaptılar. 153 günlük test sırasında 2 saniyelik 2 sinyal aldılar. Titreşim yakaladılar. Bunlar kozmik ışınlardan gelen sinyaller ve kristalde bilmediğimiz veya önleyemediğimiz bir titreşim de olabilir. Hatta yanlışlıkla karanlık madde parçacığı aksiyonları keşfetmiş olabiliriz. Aksiyonlar bir karanlık madde adayıdır. Oysa bugüne dek karanlık maddeyi göremedik. İlkin kütleçekim dalgalarını bulamasak bile karanlık maddeyi hormonlu dopingli Casio saatle, pardon, kuvars kristaliyle bulmak harika olur. Tabii büyük patlamadan kalan ilkin kütleçekim dalgalarını da gerçekten bulmuş olabiliriz. Şimdilik bilim insanları temkinli davranıyor. Bu sinyalleri daha çok inceleyeceğiz. Önce kütleçekim dalgası olduğunu teyit etmeliyiz. Sonra da kaynağını öğrenmeliyiz diyorlar. Zaten bu süper zayıf dalgaları galaksiyi kullanmadan bulmak imkansız sayılır. Peki bu dalgaları bulursak ne olur? Evrenin nasıl oluştuğunu açıklayan birçok teori var arkadaşlar. Sicim teorisi, kara delik evrenler teorisi, uyumlu döngüsel kozmoloji, kozmik enflasyon. Bunları blogda çok yazdığımı tahmin edersiniz. Buraya koyamayacak kadar çok link var. Siz en iyisi blogdaki arama kutusunu kullanın. Her durumda ilkin kütleçekim dalgaları bu kozmoloji teorilerinin hangisinin doğru olduğunu gösterecektir. Neden derseniz her teori kütleçekim dalgalarının dalga boyu, frekansı, şiddetiyle ilgili farklı tahminlerde bulunuyor. Özetle görünmezi nasıl görürsünüz? Işığı değil ama bizzat uzay zamanın dalgalanmasını gösteren kütleçekim dalgalarıyla tabii ki.
Biz de bugünkü videomuzun sonuna geldik. Bu videoyu hazırlarken kullandığım dijital kaynakları aşağıda bulabilirsiniz. Daha fazla bilim için beni blogtan ve sosyal ağlardan takip edebilirsiniz. Bugün steril nötrinolar karanlık madde mi diye sordum. Hem nötrinoları hem de karanlık maddeyi anlattım. Her hafta 3 video koyuyor ve Spotify'da 4 yayın yapıyorum. Gelecek videoda görüşmek üzere. Bilimle ve sağlıcakla kalın. Bu tarz daha fazla video izlemek istiyorsanız emeği desteklemek üzere kanalımızı beğenmeyi ve yeni videolardan haberdar olmak için abone olmayı unutmayın.